Vallahi size Barbie tanıtmaya devam ediyorum. Merhaba koleksiyoncular, Hasbihas Koleksiyoncuların kanalı Koleksiyolog'a hoş geldiniz. Koleksiyolog resmen şu an Barbie Extra erasında çünkü başka bir Barbie Extra bebeğiyle birlikteyiz. Barbie Extra 6 numara. Yani oyuncak avcılığında görmüş olabilirsiniz. Bu bebeği bayağı arıyordum ve internetten aldım. İnternet her zaman daha ucuz. Onun kararını verdim. Barbie Extra serisini gerçekten beğendim. Yani bir bebeği tanıtıp da geçmek istemedim. Diğer bebekleri de açmak istedim ama bütün hepsini açmayacağım. Sadece görsel olarak beğendiklerimi açacağım. Bu bebek de görsel olarak bana çok fazla hitap etti. Ondan dolayı tanıtmak aşırı derecede istiyorum. Çünkü surat moldu da mili. Yani bildiğiniz normal Barbie suratı. Ancak varyant bir suratı var. Yani mağazadakilerden çok daha farklı bir surat baskısına sahip bir mili bebeği bu. O yüzden hemen almak istedim. Saçlarını, üstündeki kıyafeti, detaylarını şu an için çok merak ediyorum açıp da. Ya evet, Barbie tanıtmayacağım demiş olabilirim ancak Barbie tanıtmaya devam <laughs> ediyorum, öyle söyleyeyim. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoya yorum atmayı lütfen unutmayın. Ayrıca TikTok'ta ve Instagram'da beni koleksiyolog adıyla aratıp bulup takip edebilirsiniz. Şimdi bu güzel bebeği tanıtalım. Öncelikle Barbie Extra bebeğimizin kutusundan tanıtıma başlayalım. Kutusu gördüğünüz gibi değişik bir grafiğe sahip. Arka tarafı mor desenli. Burada 15 tarz parça ve evcil hayvanı da var yazıyor. Burada hologramik bir şekilde Barbie Extra yazıyor. Burada bebeğimizin çizim hali var ve çok güzel duruyor. Ayrıca burada bir kalp var ve bu kalp gördüğünüz gibi simli, böyle simleri dökülüyor. Burada 6 numara diyor. Burası pembe renginde Barbie Extra yazıyor ve kızımızın resmi var. Burası yeşil renginde Barbie Extra yazıyor ve burada köpeğimizin resmi var. Kutunun arkası direkt böyle. Burada Barbie Extra bebeğimizin çizim hali var ve bebeğimizin yanından çıkan tüm aksesuarları çizimleştirmişler. Barbie Extra. Resmen Türkçe yazmışlar. Türkçe kutu okumayalı o kadar zaman oldu ki. 15 farklı tarzlar için parça yazmış. Ve altında da evcil hayvanı da var yazıyor. Ayrıyeten burada serideki diğer bebekler var. Bu bebeği çok istiyorum. Bunu zaten tanıttım, kanalda bulabilirsiniz. Bu çok çirkin. Bu da işte belki alırım belki almam. Hadi artık Barbie Extra'mızın kutusunu açalım. Bebeğimizi açtık. Yanından bir adet kalp çerçeveli. Buraları hafif böyle mavimsi, bebek mavisi renginde bir gözlüğü var ve gözlüğü gerçekten arkası saydam. Yanları da bu şekilde. Bir adet askılı dondurma çıkıyor. Bu bir çanta mı yoksa askılı bir dondurma mı, peluş mu ne anlamadım ama çok gereksiz bir aksesuar. Aşırı detaylı boyanmış ama. Bir adet hem askılı hem de buradan çıkartıp direkt bu şekilde kulplu olarak kullanabileceğiniz bir inci detaylı çanta çıkıyor. Tamamıyla beyaz, üstü böyle inciymiş gibi yapılmış, çantasına bayıldım. Gerçekten burası oynuyor. Ayrıca anlam veremediğim şekilde niye bu kadar detaylı bir evcil hayvanı çıkıyor onu bilmiyorum. Burada böyle ayı desenli ya da köpek desenli bebek mavisi bir beresi var, plastik. Buldogu var ya da pitbull, bilmiyorum ne olduğunu. Ve tasması var. Eklemli değil ama çok iyi detaylı boyanmış. Bu çıkıyor ve çıkarttığınızda böyle duruyor ama plastiği çok garip ve elime gördüğünüz gibi böyle beyazlıklar bırakıyor plastiği. Yani bunun yerine yanından bir tutacak çıkabilir. Artık Barbie Extra bebeğimizi tanıtalım. Surat baskısı bu bebeğin mili, ancak varyant bir mili. Daha böyle aşağı doğru bakıyor. Daha bir normal bir suratı var. Pembe bir ruju var. Siyah gölge bir farı var. Ancak çok detaylı bakmamaya çalışın. Çünkü yakından bakınca bebeğin suratındaki pikseller ortaya çıkıyor. Kameramın kalitesizliğinden değil, bebeğin baskısından pikselleşiyor. <laughs> Öyle söyleyeyim size. Bu arada suratının mili olduğunu ezbere bilmiyorum. Yani mili olduğunu biliyorum. Ancak dediğim gibi tekrardan Barbie Extra'ların ya da diğer Barbie bebeklerin moldlarının, suratlarının isimlerini ezberlemek periyodik tabloyu ezberlemekten daha zor. Saç rengi çok güzel. Periwinkle diyeceğimiz bir mor renginde saçı var. Saçı ön kısımdan bu şekilde volüm verilerek toplanmış. Burada beyaz bir toka var. Bir tutamı bu şekilde arkaya bırakılmış. Geri kalan saçsa arkadan bu şekilde salık bırakılmış. Ve saçı gördüğünüz gibi tost dalgalı şekilde iniyor. Bayağı güzel. Bu saç modeli zaten asla taranmayacak bir saç modeli, bilginiz olsun. Yani taramaya hiç çalışmayın. Direkt böyle bırakın. Elinizle açın. Ancak burayı kaldırdığınız zaman bebeğin kelliği direkt ortaya çıkıyor. Yani Mattel'in bunu yapmasını asla sevmiyorum. Sadece şu saç şuradaki kelliği kapatıyor. Bunu asla kaldıramazsınız. Bu saçı açtığınız zaman bu bebeğin saçı mahvolacak. Saç kalitesi bu arada hayatımda gördüğüm en kötü saç kalitelerinden bir tanesi. Uçları direkt yanıyor dokundukça. Çok kalın, diş fırçası gibi bir saç kalitesi var. Bu bildiğiniz plastik bir saç. Bayağı bildiğiniz plastik. Sırf bu şekli verebilmek için böyle yaptıklarını biliyorum. Ancak hani buna gerek yok. Bu bebeğin saçının oynandıkça bozulacağı anlamına geliyor. Yani bayağı kötü bir saç kalitesi var. Kulağında beyaz inci detaylı halka küpeleri var ki bayıldım küpelerine. Ayrıca boynunda beyaz inci detaylı bir choker tasması var. Burada ise gerçekten metalik boyanmış gümüş bir zincir kolyesi var ve kolyenin üzerinde charmlar var. Burada iki tane sarı yıldız var. Bir tane mavi ayıcık var. Bir tane gökkuşağı var ve burada Girls Rule yazılı, yani kızların kuralı yazılı bir charm var. Buna bayıldım ben. Yani gerçekten metalik yapmış olmaları çok hoşuma gitti ama gerçekten şunu zincir yapsalar çok daha iyi olurmuş. Ancak charmların bu şekilde gerçekten sallanıyor olması çok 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 iyi bir şey. Sadece şuradaki Girls Rule yazmasa çok daha hoşuma giderdi. Çünkü bu tarz şeyler artık tutmuyor Mattel, bunun farkına var. Üstünde çok tatlı bir takım elbise var. Elbisenin kolları böyle yündenmiş gibi açık pembe, toz pembe renginde yünlü. Gerçekten çok güzel kalitesi. Bilekleri manşetli. Buralar ise bildiğiniz kot, pembe bir kot ve üzerinde ayıcık desenleri bulunmakta. Gerçek cep detayı var ancak bunu açtığınız zaman içinden bir şey çıkmıyor. Ayrıca burada düğme detayları yapılmış. Arkadan da bu şekilde duruyor. Arkada da desen devam ediyor. Altında ise bu üstündeki ceketin devamı olacak şekilde kot bir şortu var. Bu da pembe, üstünde ayıcık desenleri var ve gerçek cep detayları yapılmış. Buraya bayıldım. İçinde ise pembe ip askılı beyaz bir crop tişörtü var ve bu crop tişörtün bel kısmında bu şekilde bir fiyonk var. Burada metalik bir bilekliği var. Üstü böyle top top. Burada ise Gerçekten bayıldım diyebileceğim metalik Barbie yüzüğü var. Daha doğrusu bunun başka bir adı vardı. Yüzük değil de buna başka bir şey deniyordu. Onu hatırlıyorum. Ancak böyle Barbie yazılı detaylı şeylere özellikle Barbie bebeklerde çok bayılıyorum. Bayağı güzel. En sevdiğim aksesuar bu oldu. Ayakkabılarına gelecek olursak bu da orijinal bir tasarım. Beyaz inci detaylı bir ayakkabı. Tamamıyla beyaz. Ön tarafında mücevher detayları varmış gibi yapılmış. 3 şeritli ve gördüğünüz gibi buralarda da inci detayları var. Bebeğin kafası sağa sola bükülebiliyor. Omuz eklemi var, dirsek eklemi var, bilek eklemi var, diz eklemi var. Aşırı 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 güzel bir bebek. Ben kıyafetlerine, tasarımına, her şeyine bayıldım. Düşük kalite JPG surat. Evet, bugün sizlere başka bir Barbie Extra bebeğini daha tanıttım. Yani biraz hakkında konuşalım. Ben Barbie Extra'ya şans vermeye devam edeceğim gibi duruyor. Çünkü gerçekten bu bebeği beğendim. Bir önceki bebekle kıyasladığımda bu çok daha hoşuma gitti. Aksesuar kullanımı bakımından çok yeterli, çok detaylı. Kendi tasarımı var. Bütün aksesuarların kullanımı çok iyi. Sadece hala çok çocuksu yapıyor olmalı. İşte dondurmadır vesairedir, evcil hayvandır. Bunlardan önceki videoda da bahsettim. Tutacak çıkabilir. Eklemli bebeklere kesinlikle tutacak şart çünkü başka türlü pozlanamaz. Kendi başına ayakta duramıyor zaten Barbie. Bunları söyleyebilirim kötü olarak. Bir de saç kalitesiyle kelliği kesinlikle ama kesinlikle konuşmak bile istemiyorum. Bayağı bildiğiniz kel bir Barbie bebek bu ve saç kalitesi çok kötü. Hani alırsanız kesinlikle oynamamanız gerekiyor. Dokunmamanız gerekiyor. Alıp direkt vitrine koyacaksınız. 2-3 tane fotoğrafını çekip ömür boyu orada duracak. Çünkü saç kalitesi hemen yanmaya müsait bir saç. Saçı bozulmasın diye yapmışlar ama çok kolay da bozulabilir. Kelliği ise zaten saçını açıp yeniden yaparsanız çok sizi rahatsız edecektir. Şimdi piyasadaki diğer bebeklerle kıyasladığımız zaman Barbie'nin eklemli olması gerçekten daha iyi. Çünkü eklemsiz Barbie çok fazla. Eklemli Barbie bulmak çok daha zor. Ancak LOL OMG, Bratz, Rainbow High ile kıyasladığımda dediğim gibi hani LOL OMG, Rainbow High ayrı bir kulvar. Bu bebek gerçekten Barbie kulvarında çok iyi. Fiyat olarak 300 lira, 250 lira edebilecek bir bebek ama çok fazla üstüne çıkılmaması gerekiyor. Eğer indirimli bulursanız alın ki zaten kendisi çok zor bulunan bir model artık. Alırsanız mutsuz olacağınızı düşünmüyorum. Surat baskısının pikselli olması zaten artık bunu 5 yıldır Mattel'in Barbie'leri konusunda konuşmuyoruz. Ancak Mattel'in dediğim gibi kendi tasarımlarını üretip bunları bebeklerde kullanıyor olması bizi en mutlu eden şeylerden bir tanesi. Evet, bugün sizlere periyodik tabloya göre mili suratlı Barbie Extra 6 numarayı tanıttım. Kanala abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoya yorum atmayı lütfen unutmayın. Başka bir Barbie tanıtımında görüşmek üzere. Çünkü siz Barbie tanıtmamı istiyorsunuz. Benim de yapabileceğim bir şey yok. Barbie tanıtmaya devam edeceğim size.